Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, bazı olumsuz durumlardan dolayı eğitime kısa bir ara verdik. Ee, bu kısa bir eğitime kısa bir ara verdikten sonraki süreci çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle e, okul olarak uzaktan eğitim sistemine geçtik. Dolayısıyla e, önümüzdeki haftadan itibaren canlı yayınlarla sizlere ders anlatacağız. E, bu yüzden arkadaşlar motivasyonumuzu asla düşürmeyelim. E, bugüne kadar işlemiş olduğumuz konuların bol bol tekrarını yapalım ve bunlarla ilgili bol bol soru çözelim. Özellikle on birinci sınıf ÜH Türkçe dersimizde sadece işlememiş olduğumuz bir konumuz vardı. Anlatım bozukluğu konusu. Özellikle Round üzerinden göndermiş olduğumuz anlatım bozukluğu videolarını ve testlerini mutlaka çözelim. Önümüzdeki haftadan itibaren canlı yayınlarda anlatım bozukluğu konusunu sizlerle paylaşacağız ve kısa bir şekilde anlatım bozukluğunu sizlere anlatacağız. Özellikle anlatım bozukluğunun öncesindeki konuları bitirmiştik. İşte paragraf, sözcükte anlam, cümlede anlam, sözcük türleri, fiiller. Bu konularla ilgili mutlaka tekrar yapalım. Bu konularla ilgili bol bol soru çözelim. Özellikle Round'un bizlere vermiş olduğu konu anlatımlı soru bankasını bitirdik. Round'un soru bankasını bitirdik ve Round'un konu kavrama testlerini bitirdik. Size aldırmış olduğumuz soru bankası kitabımız var. Mutlaka o kitaplarındaki bütün konuların sorularını çözelim, testlerini çözelim. Instagram üzerinden, Facebook üzerinden kurmuş olduğumuz WhatsApp grupları üzerinden bizlere istediğiniz zaman, istediğiniz saatte ulaşabilirsiniz. Bizler her zaman sizlerin yanınızdayız. Motivasyonunuzu asla düşürmeyin. Unutmayın ki bu süre zarfı içerisinde bol bol tekrar yaparsak, bol bol konu anlatımı yaparsak arkadaşlar daha başarılı oluruz. Ee, ve bu süreç e, inşallah bir dahaki sene, önümüzdeki sene on ikinci sınıfta sizlerin işinize daha iyi bir şekilde yarayacak. Önümüzdeki haftadan itibaren arkadaşlar e, eksik olan konularımızı özellikle bitireceğiz. E, onun dışında artı anlatacağımız bir konu vardı arkadaşlar. E, ekler konusu, yapım ekleri ve çekim ekleri konusu. E, özellikle e, önümüzdeki haftadan itibaren onlarla ilgili de bir anlatım yapıp e, elimizdeki testleri de sizlerle paylaşacağız. E, bu süre zarfı içerisinde bol bol tekrar yapmayı unutmayalım. Bol bol soru çözmeyi unutmayalım. Bol bol kitap okuyalım. Ee, bu süre zarfı içerisinde sizlere başarılar diliyorum. Ee, hoşça kalın.